Merhabalar değerli arkadaşlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte incir yaprağı topluyoruz. İncir yaprağını neden topluyoruz arkadaşlar? İncir yaprağı çok faydalı olduğu için topluyoruz. Elime de örümcek geldi burada. Bu incir yapraklarını arkadaşlar çay yapıp içiyoruz.
Şu an bundan alalım.
Birçok romatizma hastalıklarına, kalp rahatsızlıklarına, ayaklardaki ödemlere iyi geldiği biliniyor. Örneğin egzaması olan hastalar da bunun çayını yapıp içebilirler. Ama farklı bir ilaç kullanıyorsanız doktorunuza sormadan içmeyin. Mesela incirin sütü arkadaşlar, e, vücudunda çıkan sivilceler, akneler, bunlar için çok faydalı. İncirin sütüyle birlikte yüzünüze, cildinize uygulayabilirsiniz.
Bak damlayacak.
Evet. İncirin yaprağını arkadaşlar kesinlikle bu şekilde yeşil olduğu zaman tam bu aylarda toplayabilirsiniz. İncirleri daha olmadan, olgunlaşmadan.
Aha incirin sütü.
Evet, incirin sütü bakın çıkıyor. Daha olgunlaşmadan bu şekilde toplayacaksınız arkadaşlar. Faydasını ancak böyle görebiliyorsunuz. İsterseniz incirin yapraklarını e, güzelce bunları yıkadıktan sonra bunları güzel buzlu suda yıkayın. Sonra bu incirin yapraklarını kurutuyorsunuz. E, bu incirin yapraklarını kuruttuktan sonra ufalayın arkadaşlar. Bildiğiniz nane gibi, fesleğen gibi e, çorbalarınıza, tarhana çorbalarınıza, mercimek çorbalarınıza, yoğurtlu çorbalarınıza katıp tüketebilirsiniz.
Nane gibi.
Baharat olarak kullanabilirsiniz. Neye fayda ediyor? Ee, örneğin bağırsak sorununuz var, kabızlık sorununuz var, hazımsızlığınız var. Bağırsaklarınızı bir türlü boşaltamıyorsunuz. Bununla ilgili incir yaprağı çayını, kürünü deneyebilirsiniz. Gerçekten lifli bir e, yaprak olduğu için bağırsaklarda çalışmaya yardımcı oluyor ve bunun dışında neye geliyormuş biliyor musun anne?
Her şeyden bir ilaç var.
Basur. Bunun çayı basura çok iyi geliyormuş.
Hı.
Annemiz sivriler yine sardı. Basur için de gerçekten çok faydalıymış.
Ama çok seviyorum.
Ben de öğrendiğimde çok şaşırdım. Yani böyle Allah'ımızın verdiği bize nimetlerden faydalanmak gerekiyor. Sorunu olanlar için de mutlaka denesin yani. Ama kesinlikle böyle yeşil olacak arkadaşlar.
Yeşil o.
Kurumuş, sararmış yapraklar olmayacak.
Çünkü incire yeni oluyor.
Evet bakın göstereyim yani incirler daha yeni yeni oluşmaya başlamış. Bu zamanında toplayacaksınız. Bizim burada ağacımız var. Hemen şurada da ağacımız var. Bu mesela e, bizim patlıcan desenli incirler oluyor ya, desenli incir, çatlak incir. Şuradaki incirimiz de e, daha koyu. Şimdi biz annemle bunun çayını yapacağız.
Çünkü annemin bacakların, evet annemin bacaklarında da çok ağrı var. Kramplar giriyor. Damar sorunları var. Damar tıkanıklığına da iyi geliyormuş. Babamın da kalp rahatsızlığı olduğu için böyle e, evimizin bahçemizdeki nimetlerden neden faydalanmayalım? Biz de faydalanırken sizlerin de faydalanması için böyle bilgileri çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah sizlere de şifa olur arkadaşlar. Şimdi eve gidip e, güzelce yapraklarımızı yıkayıp size nasıl çayını yapıyoruz onu göstereceğim. Böyle yapraklarımızın suyunu, tozunu alıyoruz. Evet arkadaşlar, yıkamış olduğumuz yaprakları şu şekilde, şu an mis gibi incir yaprağı koktu. Benim şöyle bir tane e, porselen bir fincanım var. Bunun içerisine bir yaprağı komple yırtıp koyacağım. Siz isterseniz cam bardakta da yapabilirsiniz.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incir yaprağını e, komple bunun içerisine parçaladım. Evet arkadaşlar, kaynamış olan suyumuzdan böyle fincanımıza ekliyoruz. Sonra üzerini bir çay tabağıyla ya da e, ben şöyle bir kahve fincanının tabağıyla kapatacağım. Böyle demlenmeye bırakacağım. Bu on dakika falan demlensin arkadaşlar. Daha sonra süzüp çay haline gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çayımız demlendi. Köyde olduğum için köpekler havlıyor. Bunu arkadaşlar süzüyoruz. on gün boyunca sabah ve akşam olmak üzere tok karnına içiyoruz. Şifa bulmak isteyenler için bu şekilde kürümüzü uyguluyoruz. on gün kullandıktan sonra ara veriyoruz arkadaşlar. Bu çöplerini süzüp çayını içiyoruz. Bu kadar. Şimdiden deneyen tüm takipçilerime afiyet olsun, şifalar olsun diyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Evet, bugün de bahçede tohumluk marulları annem söküyor. Komple
Bırakacağım iki tane. İki tane bıraksam bana yeter.
bahçenin otunu temizliyor.
Ispanak yeri ayarlıyor. Sekizinci ayda ıspanak ekiliyormuş. Marul dikiyor, marul dikiyor, hiç yiyen yok. Açayım şuna da şeylerin dipleri açılsın. Aha bunları. Aha şundan şu tohum bana yeter. Bir yemek kaşığı tohum oldu mu dünya yakıyor. Köyde oturursan böyle işler var. Köyü sevmiyorsan şehirlere gideceğim, balkonda oturacaksın.
Aynen. Neyini sevmeyeceksin köyün ya? Kapıyı açıyorsun, yeşile iniyorsun.
Allah kimseyi kiralara, kiralara koymasın.
Amin.
Bir şeyler yapayım, birilerine vereyim. Ha? Ben yiyeceğim diye bir şey yok. Bir misafirim geldi, el toplarım veririm eline.
Kötü mantar çıkmış burada.
Bunlar büyürse öteberi kapatır. Dökmez.
Bahçe verimini arttırmak için otu temizleyeceksin yani.
Ya ne yapacaksın?
Hava alması gerekiyor.
Hı hı.
Hizmet istiyor, hizmet. Elbe hizmet istiyor. Menekşe hizmet istiyor mi? Zümrüt hizmet istiyor, bahçe hizmet istiyor, tavuk hizmet istiyor. Bakayım hizmet çek. Hep hizmet. Hasta olmayayım da böyle şeylerle uğraşayım. Ya.
Aynen öyle.
Salatalıklar bir dökmeye hepsi bir dökecek ha.
Var mı acaba şu anda ya?
Bilmiyorum. Bir dökmeye dökecekler. Kim yiyecek o da salatalığı?
Yeriz ya, niye yemiyor?
Hep çiçek. Bak ne yapmış görüyor musun öyle bu gece gelip de?
Köstebek pırasayı komple karıştırmış.
Ben, ben koya pırasa almayacaktım bu sene. Hı. Sen benim pırasamdan ne istiyorsun?
Toprağın altından geliyormuş o.
Yok ya alçaktan geleyim. Sen ne istiyorsun la benim pırasamdan? He? Oranın kendisini sevdi o.
Olabilir, yumuşak.
Yumuşak. Daha oraya ben pırasa dikmem.
Sütlü mısırlarımız var. Videomuza yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Lütfen kanalımıza abone olmadan videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olursanız sevinirim.
Ha, fasulyelerimiz.
Kanala abone olmak ücretsiz arkadaşlar. Herhangi bir ücreti yok.
Yok be. <laughs>
Videolarımızı beğendiyseniz devamını izlemek için kanalımıza abone olup yok.
Böyle sana sivri konmuyor mu? Neden acaba ya?
Bana sivri gelmiyor fazla. Anneme çok geliyor. Annemi komple yiyor sivri. Maşallah maşallah fasulyeler arkadaşlar. Şimdi şöyle bir tanecik yakalasam da yesem. Dalından yesem. Acaba bulur muyum ki? Çiçek var. Yani bu çiçekler düşüyordum. Bu çiçekler salatalık dökeceğinin anlamına geliyor ama dökmüş olan da var mıdır acaba? Bir de böyle karışıklıkta görmek de zor oluyor. Ben yine de şansımı deneyeceğim. Sizinle birlikte arıyoruz. Kamerayı da fazla çevirmeyeyim. Başınız dönmesin. Daha yeni yeni çiçek komple. Efendim?
Olabilir. Yok şu anda ama dün annem aldıydı bir tane iki tane. Artık şurada on gün sürmez yani dökmesi. Bu doğal dikenli salatalıklardan arkadaşlar.
Kim var bir ses var?
Şey herhalde ya Musa abi. Şurada bir tane küçücük var da bu daha büyümemiş.
Musa abin mi?
Musa abi var ya tepede. Telefonla konuşuyor. Hüseyin abinin kardeşi abisi yok mu?
Anlam.
Biriyle telefonla konuşuyor. Alacak verecek işleri var herhalde. Bak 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 bak. Bak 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 patates böceği.
Millet yedi liraya alır, biz bunu yiyemez burada.
Niye kesiyorsun ki şimdi? Yiyeceğimiz kadar al.
Katladı. Katlıyor.
Şuraya yenisini ekseydik. Başka ekilmiş var mı?
Var. Yemem beni ne olursun.
O sıkmadın mı?
Sıktım da.
Bak bana hiç gelmiyorlar.
Menekşe! Kurtar beni Menekşe!
Benim kanım negatif, acaba ondan mı?
Menekşe! Kurtar beni!
Menekşe yatıyor.
Kızım! Maydanozu kurutuyorlarmış. Nerede kavanoza doğru nane gibi olur mu ki?
E, kurutulmuş maydanoz var.
Var.
Kurutulmuş e, sarımsak var.
Tamam ben de kurutayım bunu. Ha?
Şeylere katıyorsun da nane gibi şehriye çorbalarına.
Yemeklere evet daha tatlı olmaz mı?
Salatalara ama böyle taze yeşil daha iyi ya. Ne bileyim.
Ya öyle yapraklı kimisinin boğazına sarıyor. Nane gibi olursa
Sivri gözüme giriyor.
kavuruyor, kavurup da yiyorlar bunu.
Aynen maydanoz çok faydalı arkadaşlar. Vallahi yiyebilen var ya. Özellikle kadın hastalıklarına çok iyi geliyormuş.
Evet. Maydanoz olmayan var mı?
Önceden komşuya gidiyorduk maydanoz için.
Bunu komşuya ben veriyorum. Çok üzüldüler benim için.
Ay,
Hepsini de şey yapma anne. Şöyle şey aralıklı at yeter.
ayıklarım ama ya. Yapacağım yapacağım hepsini yapacağım. Bu da toplanacak.
Nane yapsa yeni biçtiydin ha.
He, onu da kurutacağım. Bol bol koy dolma içine. Mis gibi koksun. Yaprak dolmasına. Ha, böyle. Bunu da yeşmiş, gördün mü ayağının izini? Kemal amcanın orayı da eşi.
Her yere gidiyormuş. Onur hocalarda da varmış.
Varmış. O ince bir şey var diye onu arıyor o yemek için.
Ne?
Şöyle giden bir, bir şey böcek vardı. Onu yemek için arıyor.
Hmm.
Toprağın altında bir şey arıyor yeme. Karma karışık oluyor. Kartlamaya başlamış. Otur da yeri. Seçerim de.
Kartlamaz ya öyle çabuk sen de.
Kartıyı kartıyı. Şöyle yeniden gelsin. Bunu babaannem yumurta kavuruyordu, yumurta kırıyordu üstüne. Eski karılarda bir tane hastalık yoktu. Ne korona vardı ne bir şey. Beşiği bağlıyorlardı ağaca. Öğlende çocuğu bir emziriyorlardı, uyu akşama kadar ağaçta beşik. Biz öyle büyümüşük işte. Şimdi tarlada çalışıyorlardı. Şu anda ıspanak ekiliyor mu acaba? Bak kocaman yer yaptım buraya. Selma dedi ki sekizinden yirmisi dedi. Şadıman'ın ki ıspanak ekilir mi şu anda kız?
Şadmaya gel ıspanak nereden bilsin?
Sulu köfteci Şadıman'ın gel. Sulu köfte yapmış bize eskiden.
İzmir köfte.
İzmir köfte. Öyle her şeye yakışır. Ayağıyla yaptığı bile yenilir Şadıman'ın gemi. Selam ediyorum buradan. Ellerinden o güzel yüzünden öpüyorum seni.
Hemen şu tepede oturuyor anne git.
Eskiden çok gidip geliyorduk. Şimdi ne oldu bilmiyorum ben. Korona işi çıktı.
<laughs> Aynen şu anda da artışa geçmiş.
Ha. Böyle çok büyütmeyeceğim ben de.
Yeter anne ziyan olur çok da kırpma ya.
Niye ziyan olacak? Aslında kırpmasam ziyan olacak ya. Yavuz demin geçtin ya. Oğlum demin geçtin ya buradan.
Yavuz Aga da iyi komşu olarak.
Sağ kolum, sağ kolum. Benim kardeşim gelince kadar Yavuz yetişiyor buraya. Komşularımın hepsinden iyiyim. Kimseyle küs değilim, Allah'ıma şükür olsun. Bir telefon açayım, avri doldurun beş dakikanın içinde. Semaver yapıp çay yapıp da çağırmak lazım. Korona var diye gelmiyorlar. Korona komşuluğu da unuttu millete.
Aynen öyle ya.
Allah. Seni öpeyim diye Erdem'e korona var diyor.
Erdem de gelmedi ya.
Hı hı. Nerede benim oğlum acaba? Sapları kartlayayım herhalde. Şey atayım, ara makas atayım ben bunlara. İyi bir sobere olur ha bundan.
Korkmadan makası vurun arkadaşlar.
Hı. Ara makas.
Maydanozu ara makas atın. Üstümde de böcek gidiyor.
Olsa da versem vallahi seyredenlere. Seyircilerim burada olsanız veririm size. Yapacak bir şey yok. Birisi size kırıp kırıp versem bu kadar çoğalmazdı.
Aynen.
Daha tazesi geliyor. Uş. Bak öyle yaparsam.
Bir de bunun cinsiymiş. Biz bunu Bafra'dan aldıydık.
Hı hı.
Tohumu.
Neymiş çiz. Emine ablam verdi ne etti?
Aynen, Emine annem almıştı.
Emine ablam tohum alıyor ya, iste yeter ki. Tohum vermeyi seviyor. Kadın paylaşmayı seviyor.
İçi de ot olmuş herhalde değil mi?
Hı hı. Otu da göremiyorum. Daha taze gelecek. Nerede şimdi? Bu böyle olmaz. Bunu biçip satıyorlar da. Geriden taze gelsin diye.
İyi iştahlı bir şey anlatıyordun sana.
Salatalık bulamadım anne.
Hı. Sermalarda vardı belki. Görünmüyor.
Dökmemiş.
Ama hep çiçek.
Bu fasulye yapraklarından dolma yapıyoruz biz eskiden.
Eskiden yapıyorduk, daha yapmıyoruz.
Mısır unuyla, ama tam böyleyken saracaksın, taze.
Aynen.
Mısır unuyla bunu sarıyoruz arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurt, üzerine tereyağı yap.
Ne güzel oluyordu bu.
İyi gitsin. <laughs> Yarasın.
Ne güzel oluyor.
Aynen, lezzetli oluyordu ya. Şimdi bıraktık. Yeni tarifler çıkalı eski tarifleri yapmıyoruz.
Aslında yapacağım. Bırakmayacağım.
Bizim eski tariflerimizi bilmeyenler var. Aslında yapmak lazım.
Aynen.
Çok lezzetli oluyordu bu fasulyenin yaprağı.
Baksana evde hep yere yatmış.
Şey Sevda abla kedi şey kuru çiçeği yok mu?
Hı.
Onun yaprağından dolma yapıyor.
Kedi kuyulu. Sevda ablam çok marifetli ya.
Vallahi.
Çok becerikli kadın. Keşke komşum olsaydı burada. Ondan biz neler yapardık. Taşın üstünde ev olurduk ondan.
Belki olursun, yukarıdaki yer ver ona oğlum.
İnşallah. Taşın üstünde ondan ev olurdu. Kimseyle işimiz olmazdı. Ya. Ben öyle bir arkadaş arıyorum. Çalışkan.
Metin abi de çok çalışıyor.
Metin abim bilmiyor.
Çalışıyor çalışıyor. Videolarda görüyorum ben, sürekli iş yapıyor.
Ama benim kocam pek iş yapmayı sevmiyor. Zorla yapıyor.
Senin kocan da çalışıyor be, uydurma.
Çok çalışmak istemiyor pek.
Mecburiyetten yapıyor yani.
He.
Şu an mesela hayvanlara şey almaya gitti, talaş.
Toz.
Ee, atölyeye gitti, köyde atölye var. Ek, ekmek fırının yanında.
Ayakları kayıyor.
Orada hayvanların altına sermek için talaş almaya gitti. Çünkü hayvanların ayakları kayıyor. Yumuşak olsun, ayakları kaymasın.
Aslında şey alınacak ayaklarına.
Rahat uyusunlar diye.
Neydi o?
Lastik mi?
Plastik alınacak aslında.
Aynen.
Rahat ederler. Çocuğu öldü mü durayım acaba bu?
Çocuğa sarımsaklı yoğurdu verdi. Gidin bakayım mı?
Git bak bakalım bayıldı mı ne etti?
Şimdi bakalım. E anne sen kapıyı açık bırakmışsın. Kim açtı? Babam mı açtı? Civciv dışarıda. Ağzını yine aynı şekilde yapıyor. Geziyor da ağzını aynı yapıyor. Ama geziyor. Tavuk da beni dinliyor tabii.
Bir beyaz da orada uyuyor. Bakın gözünü yummuş. Çi çi çi. Neyse iyi. Bir şey yokmuş. Bunlar da burada bitleniyor. Bitleniyorsunuz mu? Şahin hanımı almışsın yanına. Hadi tamam, rahatsız etmiyorum, yatın. Tamam ellemiyorum hadi. Geziyor anne. Ama ağzını açıp kapatıyor. Gider mi? Belki iyileşir. Öldürmeyen Allah öldürmez ya belki.
Ağzı açıp kapatması pek hoşuma gitmedi.
Acaba niye oldu ki ya?
Hastalandı.